Hoş geldin Nisan. Tamamen böyle bir bahar coşkusuyla geliyor. Peki numerolojik olarak Nisan ayı üç enerjisindedir. Yani neşe, popülerlik, girdiğimiz bir ortamda hemen fark edilme enerjisi vardır. Aynı zamanda kendini ifade etme, topluluk önünde konuşabilme e, ve bu tür konularda işte kendini geliştirebilmeyle ilgili enerjilerle bizi destekleyecekleri Nisan dönemi. Aynı zamanda yaratıcılığımızın güçlendiği, üretkenliğimizin arttığı, dostluk ilişkilerimizi geliştirdiğimiz, çevremizi genişlettiğimiz nice enerjilerle Nisan ayını geçireceğiz. Nisan ayında çakrasal anlamda bakınca karın çakrası dediğimiz solar plexus çakrasına denk geliyor. Üç enerjisi. Bu ne demek oluyor? Nisan ayında sindirim sistemimize dikkat etmemiz gerekiyor. Hem yediklerimize, içtiklerimize fiziksel olarak hem de psikolojik olarak, spiritüel olarak e, bize söylenen o sözleri alıp onları içselleştirip karın bölgemizi şişirmemek gerekiyor. Öfke, korku, endişe bu tür konular yerine daha böyle pozitif de olacağımız, kendimizi güzel ifade edebileceğimiz bazı öğretiler gündemde olabilir Nisan ayı döneminde. Ne demiştik? Popülerlik, neşe ön planda olacak, kendimizi ifade edeceğimiz konular içerisinde bulabiliriz. Numerolojik olarak baktığımda yine Nisan ayında bir enerjisine denk gelen günleri size söylemek istiyorum. yedi, on altı ve yirmi beş Nisan tarihleri bir enerjisindedir. Yani bir işe başlayacağınız zaman bu tarihlerden destek alabilirsiniz. E, spora başlayacaksınız mesela. Yeni bir işe başlayacaksınız. Bir başkasıyla bir sözleşme yapmanız gerekiyor. Bu tarihlere dikkat edebilirsiniz. İki enerjisi sekiz, on yedi, yirmi altı Nisan günlerine denk geliyor. Bu günlerde turuncu enerjisi hakimdir. Aşk ilişkisi, yani sevdiğiniz kişiye aşkınızı ifade edebileceğiniz günler olarak bunları tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda e, turuncunun hakim olduğu bir gündem konuları, yani işbirliği, uyum, denge, karşımızdakiyle e, ritmik anlamda e, harekete geçebilme enerjileri hakim olacaktır. üç enerjisi dokuz, on sekiz, yirmi yedi Nisan günleri. Tıpkı Nisan'ın genel hali olduğu gibi neşe, popülerlik, kendini ifade etme, sanatsal aktivitelerle ilgilenme, yaratıcılığımızı ön plana çıkarma dokuz, on sekiz, yirmi yedi Nisan günleri. dört enerjisi bir, on, on dokuz ve yirmi sekiz Nisan günleri. dört enerjisi yeşil enerjisidir. Yeşilin aktivite, aktive olduğu bir enerji günüdür. Yani toprak Emlak konuları, bunlar gündemde olacaktır. İnanılmaz derecede çalışma gerektiren, çaba gerektiren, e, hizmet konularının gündemde olduğu enerji günleridir. Bu günlerde doğa yürüyüşü yapmanızı ve kalp çakrası çalışmanızı tavsiye ederim. beş enerjisinin olduğu günler iki, on bir, yirmi ve yirmi dokuz Nisan günleri. Ee, beş enerjisi bizim böyle mavi rengini gündeme getirdiğimiz, e, maviyle işte o özgürlük, sosyallik, genişleme, ilerleme, bütün bunlar beş enerjisinin olduğu günlerde, e, Nisan ayında gündemimizde olacak. altı enerjisi üç, on iki, yirmi bir ve otuz Nisan günleri. Bu günlerde aile, sorumluluk, yuva, evlilik bunlar gündemde olacaktır. Evcil hayvanlarınızla ilgili konular gündemde olacaktır. Özellikle evlenme teklif etmeyi düşünüyorsanız bu günleri tercih edebilirsiniz veya nikah günü olarak bunları değerlendirebilirsiniz. yedi enerjisinin olduğu günler dört, on üç ve yirmi iki Nisan günleri. yedi enerjisi daha böyle mor, işte tepe çakramızla alakalı günler. E, altı bu arada e, lacivert, onu söyleyeyim, çivit mavisi, e, saks mavi, onlar. E, az önce söyledim. yedi enerjisi tekrar edeyim. Mor renginde e, dört, on üç ve yirmi iki Nisan tarihleri daha böyle spiritüel, yani ruhsal konuların gündemde olduğu, daha böyle inzivaya çekildiğimiz, daha böyle ben neredeyim, ne yapıyorum, hani böyle bir analiz yaptığımız, işte mali kaynaklarımıza baktığımız ya da e, bir plan doğrultusunda ilerlerken acaba hani nerelerdeyiz, ne yaptık, bundan sonra ne yapabiliriz? Hani böyle kendi iç sesimizi dinleyeceğimiz, biraz böyle maneviyatımızı güçlendirebileceğimiz enerjiler hakim. O günlerde sessiz kalmayı tercih edebilirsiniz. Bu tamamen kolektif bilgiden gelen bir durum olacaktır. sekiz enerjisi beş, on dört ve yirmi üç Nisan tarihleridir. Bu günler pembe enerjisindedir. Yani bereket günleridir aynı zamanda. Bolluk, güç, adalet, otorite, başarı, bu tür konular gündemde olacaktır. Ve nihayetinde dokuz enerjisinin olduğu günler altı, on beş ve yirmi dört Nisan tarihleri. dokuz enerjisi bir şeylerin tamamlanması, bir şeylerden ayrılma enerjisi olduğu gibi aynı zamanda çocuksu bir şifa enerjisi, iyilik, yardımseverlik konuları gündemde olacaktır. E, bu konularda hani, e, işte sadaka verme, fitre verme gibi konularınız, gerçi, e, altı Nisan'ı kullanabilirsiniz fitre verme konusunda ama bayram <laughs> çünkü geçecek sonrasında. Ama böyle hani sadakadır, zekattır, bunları bu, bugünlere denk getirebilirsiniz. Daha böyle, e, Ulaşması gereken kişilere hızlı bir şekilde ulaşmış olabilirsiniz o tarihlerde. Çocuksu bir coşku enerjisi vardır dediğim gibi. Böyle iyilik, yardımseverlik, hümanist duygular gündemde olacaktır. Aynı zamanda hayatımızda kopuşları da yaşayacağımız günler o günler olacaktır. Yani uzun zamandır ayrılmamız gereken bir durum vardır, kişi vardır, ayrılamıyoruzdur işten vesaire hani. Ee, ama bizim hayat planımızda ayrılmamız gereken bir yerdir. Buralarda ani kopuşlar yaşamanız muhtemel. Ya da siz bunu fark edip kendiniz ayrılırsanız eğer o acı daha az hissedilecektir, sizi yormayacaktır. Nisan ayı böyle enerji günleri numerolojik olarak merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.